Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle otel turu. Evet, akşam oldu. Kart aldın değil mi?
Aldım.
Dur lan, ışığı açacağım. Ya da ışığa gerek yok. Şöyle otel. Şöyle.
Ay
İleride bir yerde parti var. Partiye gidelim mi lan?
Partiye gitmeyelim. Dondurma yemeye gidelim ilk önce. Ondan sonra ilk önce dondurma yiyeceğiz arkadaşlar.
Dondurma nereden yeniliyordu?
Oradan değil lan. Dondurma yerini unuttuk.
Bu arada bura Kristal Otel.
Gelmek isteyen varsa gelsin, çok süper.
Süper. Kaydıraklar falan var. Şöyle çok büyük.
Parayı bana versene. Evet, gidiyoruz arkadaşlar. Nerede ben unuttum bu arada dondurma yeri. Oradan değil Yusuf, oraya şey yemekhane. Arkadaşlar Yusuf buraya giriyor. Buraya niye giriyorsun? <laughs> Nereye? Nereye gidiyor lan bu? Burada değil. Oğlum burada odalar var oğlum. Oğlum biz AVM'ye gittik ama burada yok ki dondurma. Dışarıda.
Saat kaç? Baksana be.
Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Sonra bakarım, şu an videoda ya.
Şöyle yap. Dur. Tamam.
Bir dakika arkadaşlar.
Yok olmuyor.
Düşüyor bu. Arkaya düşüyor. Yusuf dondurma burada değil.
Oha, saat 8 olmuş. 8. Ana bu su restoran açık. Gel oradan alak.
Hadi. Kamerayı bana versene be.
Al.
Bak dondurma.
Arkadaşlar bu şey Kristal Otel Antalya'da. Gel dondurma.
Ben kakao yiyeceğim. Kakaolu ve beyaz. Bu sıra mı? Yusuf sıra. Sıra bayağı var. Hangi dondurmalar var? Beyazdan hiç kimse almamış Yusuf. Yusuf hadi gel sıraya. 4 dakika olmuş. Sıra bekliyoruz arkadaşlar. Yusuf. <laughs> Arkadaşlar.
Dondurmaları aldık arkadaşlar şöyle.
Yusuf 3 top aldı. Yemek yerinden çıkalım oğlum gel ya. Oteli turlayak. Yemek yerinden çıkalım ama. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Biraz sen tutsana.
Dur. Kart da bende oğlum. Cebin var mı senin?
Düşer lan ama buradan.
2 saniye koydum.
Tamam.
Kartı sen tut.
Tutuyorum zaten.
Açık mı? Ha. Bardak kırıldı.
Ya abla bana kırık külahta vermiş ya.
Bana hiç kırık külahta vermedi. Bir tanesi böyle ortadan ikiye yarılmış.
<laughs> Hadi sıra nereleri çekek?
Böyle okula getiriyormuşuz ha. Arkadaşlar bugün gösteride ne var biliyor musunuz? Bir dakika.
Gösteri değil lan bu.
Şu var arkadaşlar. Ama bakın bu bugün olduğu için.
Bugün Jenga vardı saat 12'de.
Koreli gördüm. Niye herkes bize bakıyor? Herkes bize bakıyor. Video çektiğimiz için mi acaba? Bu arada sesimiz duyulmuyor olabilir. 6 dakika olmuş.
6 dakika ne ya? Gel aşağı inelim oğlum.
Harbiden ya.
Hey, top top hadi, top top hadi.
Çekiyor değil mi? Hı. Çekiyor şu an kayıtta. Niye? Durduracak mı? Abi dur dur. Durma dur. Arkadaşlar şimdi ay partiye gideceğiz. Başlattım başlattım başlattım. Gel.
Bir tane daha mı dondurma alsak?
Ne?
Annem dondurma izin verdi, bir tane daha mı dondurma alsak?
Yok ya. Ben alacağım. Ya bence partiden çıkalım.
He?
Partiden çıkalım.
Tamam. Burada durdurak, burada durdurak.
Gel. Gel.
Evet arkadaşlar, video bitiyor. Görüşürüz.
Görüşürüz.